Herkese merhabalar, ben Aleyna Öztaş. 2023 KPSS sınavında kendi branşımda 40. olarak derece yaptım. Ve bu 40. olma sürecimdeki kendi kullandığım ve motivasyonumu süreç boyunca diri tutan 5 tane şeyden bu videoda bahsedeceğim. Hepimizin motivasyonu düşüyor. Hani benim de tabii ki ara ara düştüğüm oldu ama bu düşüşlerden nasıl çıktığımı bu videoda bahsedeceğim. Hemen uzatmadan ilk maddeye geçelim. İlk maddemiz tabii ki de hedef belirleme. Hedefiniz olmazsa, çalışacak bir amacınız olmazsa çalışmanızı da gerektirecek bir motivasyona sahip olamazsınız. Yani hani niçin çalışıyorum ki ben şu an olur. Ama bir hedefiniz olursa o şey için çalışmaya başlarsınız. Hedef belirleme kısmı da şu şekilde. Şu an tabii hangi sınava hazırlandığınızı bilmiyorum. Fakat sınava hazırlandığınızı ve istediğiniz yere gidebilmeniz için gerekli olan netleri düşünmeniz gerekiyor. Ben bu şekilde yapmıştım. Buraya zaten eklerim sayfalarımı da. İstediğiniz netleri seçeceksiniz ve bu netleri şimdi atıyorum ki mesela öabt sınavında biz de atıyorum 60 net istiyorsunuz. Şimdi 60 neti direkt yapabilmeniz mümkün değil. Bu yüzden de bunu küçük hedeflere bölmeniz gerekiyor. Atıyorum şu an ilk denemenizi yaptınız ve şu anki netiniz 20. O zaman bir sonraki net hedefinizin 25 olması gerekiyor. Yani gidip de direkt 60 netlik bir hedef koyduğunuzda kendinize, hani uzun vadede evet bu güzel bir hedef ama kısa vadede siz bu hedefi elde edemediğiniz için bu sefer de başarısızlık duygusu yaşamış olacaksınız. Bu yüzden de kısa hedefler her zaman daha iyidir. Ben de bu şekilde yapmıştım. Yani artan netlerle böyle işte 25, 30, 35, 45, 50 vesaire. En sonunda da istediğim, yani max istediğim neti yazmıştım. Atıyorum ki 60 net mi? 60 net yazmıştım ve bu şekilde her denemede çözdükçe, o netlere ulaştıkça yanına yazıyordum. Atıyorum ki 3 Nisan'da işte ilk hedefime ulaştım. İkinci hedefime 6 Nisan'da ulaştım gibi böyle hem ilerlemenizi görebiliyorsunuz. Hani hem de daha motivasyon sağlıyor size. Çünkü başardığınızı hissediyorsunuz. Yani kendi gelişiminizi gözlemleyebiliyorsunuz. O yüzden bence hedef koymak çok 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 önemli. İkinci maddemiz tabii ki de bir arkadaş, dost edinmek. Sizinle aynı sınava çalışan, sizinle aynı yoldan geçecek insanlarla arkadaş, dost olmak bence çok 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 önemli. Çünkü bu süreçte tabii ki aileniz yanınızda olabilir, arkadaşlarınız yanınızda olabilir. Ama onlar bu süreci bilmiyorlar. Yani bu sürecin içeriğini bilmiyorlar ve sizi sürekli sorularla bunaltabiliyorlar ve bu da sizin aslında biraz da demoralize olmanızı sağlayabiliyor. Ama bu sürecin içinden birisi size bu tarz sorularla hani yormaz çünkü zaten kendisi de o şekilde yorulduğu için tam tersine birlikte daha güçlü bir ekip olursunuz. Hem de mesela sınavlarda, sorularda birbirinize soru atıp işte birlikte deneme çözebilirsiniz mesela. Onu çözemediklerini siz yardım edersiniz. Sizin çözemediklerinize o yardım eder. Ve bu şekilde etkileşimli olarak aslında süreci de hani daha iyi götürebilirsiniz. Tabii seçtiğiniz arkadaş grubunda mutlaka bir adet çalışkan bir kişi olsun. Yoksa herkesi böyle yokuşa sürükleyip tamamen çalışmamaya da itebilir. Yani buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bir kişi en azından. Yani o yüzden 3-4 kişilik bir grup olursa sizin için çok daha iyi olur. Çünkü 2 kişi olduğu zaman ikisinin de düşmesi çok kolay oluyor. Ama biraz daha kalabalık bir grup, hani 3-4 kişilik bir grup olursanız böylece birisi düşse hadi diğerini de yanına götürse üçüncüsü der ki hayır nereye gidiyorsunuz veyahut da dördüncüsü der ki nereye gidiyorsunuz hadi dersin başına gibi birbirinize bu şekilde motivasyon sağlayabilirsiniz. Ben de süreç boyunca arkadaşlarımla bunu yapmıştım. Her videoda zaten arkadaşlarımdan bahsediyorum. Rojbin, Gülnur ve Bahar.
Biz dördümüz aslında daha kalabalık bir gruptuk. Tabii ara ara ayrılmalar, çıkışmalar vesaire oldu ama biz dördümüz sürecin sonuna kadar birlikteydik. Onlarla da olan görsellerimi buraya atarım. Birlikte kamerada görüşüyorduk. Tabii ki aynı şehirde değiliz hiçbirimiz. Kameralı olarak Discord üzerinden görüşüyorduk. Siz işte Discord'dan olabilir, Zoom'dan olabilir, başka yerlerden olabilir. Hani görüntülü konuşursunuz. Hem de hani karşıdaki sizi izlediği için telefonu da alıp mesela çok oynayamıyorsun. Çünkü hani arkadaşın seni izliyor. Orada ders çalışmak zorundasın. Hani böylece biraz da kendini zorunda hissediyorsun ve hani bir bakmışsın artık ders çalışıyorsun. Hani bu böyle yavaş yavaş ilerliyor. O yüzden arkadaş edinmek de bence önemli başlıklardan bir tanesi. Üçüncü maddemiz kesinlikle bence planlama yapmak. Çünkü planlama da aslında biraz böyle hedef gibi. Hani günlük hedefler, haftalık hedefler gibi. Haftalık bitirmen gereken konular, işte günlük bitirmen gereken konular ve onları bitirdikçe üstüne tik atmak, boyamak, çizmek bence insanı aşırı motive eden bir şey. Ben burada tabii planlama yaparken ajanda kullanıyordum genellikle. Ama hani ajanda kullanmayan insanlar için de şöyle bir örnek göstermek istiyorum. Benim ilk yıl çalıştığımda böyle bir defterim vardı ve bu hani ajanda değil, normal bir defter. Herhangi bir evde olan küçük bir defteri kullanabilirsiniz. Bu şekilde içerisine gün gün yazıyordum. İşte burada mesela 28 Aralık, 29 Aralık, 30 Aralık, 31 Aralık şeklinde yazıyor ve burada günlük yapmam gereken hedefleri yazmışım. Yanlarına kaçar soru çözdüğümü vesaire yazmışım. İşte yaptıkça üstlerini bu şekilde çizmişim gibi. Bu şekilde böyle defterler hazırlamak bence çok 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 motivasyon sağlayan şeylerden birisi oluyor. Bu benim ilk yıl çalışmamdı. 2021 yılındaki çalışmama ait. Şimdi 2021 yılı benim mezun yılımdı. Yani üniversiteyle birlikteydik ve üniversite zamanında ben çok çalışamadığım için bu <laughs> defter biraz boş. Bu benim 2022 yılına ait bir defterim. Bu da artık ajanda almıştım. My Me Planner'dan almıştım ben. Mesela 2022 ajandamın bu şekilde içerisi var. Ve ben burayı böyle bu şekilde dolduruyordum. Bu şekilde ilerlemeye başladım ve ajandalardan gerçekten çok keyif almaya başladığımı fark ettim. Ve son olarak 2023 çalışma yılında da tabii ki ajandayla ilerledim. Bu da benim 2022 2020 <laughs> Bu da benim 2023 yılı ajandam. Yani son KPSS çalışma sürecimi kazandığım canım ajandam. Gördüğünüz üzere bu daha dolu ve daha yoğun bir aslında içeriğe sahip. Çünkü giderek de hani nasıl ilerlemem gerektiğini öğrendikçe böyle daha da güzel artık ajandalarımı doldurmaya başlamıştım. Gerçekten çok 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 zevkli bir şey ve ben şu anda tabii ki 2024 ajandamla devam ediyorum. Yani aslında KPSS sürecim bitti fakat ajanda kullanmaya çok çok alıştım ve beni gerçekten günlük hayatta da motive ediyor. Hani günlük hayatta yapacağınız şeylerde de motive oluyorsunuz. Hani temizliktir, şeydir. Bunları düzene sokmanızı sağlıyor. Atıyorum 2 günde bir evi süpüreceksin, 3 günde bir şöyle vesaire falan filan diye her şeyi yazıyorum ve hani bunları yapmam için bana motivasyon sağlıyor. Çünkü ben o sayfayı doldurmak istiyorum. Yani o sayfa boş kalmamalı. Ve bu da bana hem günlük hayatta hem de ders alanında bana motivasyon sağlayan şeylerden birisiydi. Dördüncüsü, hedeflerini her yere yaz. Yani yapmak istediğin şeyi, başarmak istediğin şeyi her yere yazmalısın. Mesela ben şuraya bir kağıt koymuşum. Büyük ihtimal bir hedefimi içeriyor. Ben çünkü gözümün önüne koymayı çok seviyorum. Masanızın her yerine yazabilirsiniz ve ben de bu şekilde yapıyordum. Buraya zaten görsellerini eklerim. Ben ilk baştan beri benim hedefim hep ilk yüzdü. İlk yüze girmek istiyorum demiştim ve bu şekilde çalışmaya başlamıştım ve ajandamın gerçekten hani çoğu sayfasına ilk yüz diye yazmışım. İlk yüze girdim.
Girmek istiyorum, gireceğim, ilk yüze gireceksin gibi böyle sürekli böyle yazılarla dolu ajandamın içerisi. Şunu çok yapıyordum. Hedefinin gerçekleştiği günü hayal etmek. Yani sabah olmuş, sınav sonuçları açıklanmış, siteye giriyorsun, işte sayfa açılıyor ve ilk yüzdesin. Yani o anki mutluluğun, o anki heyecanın, ailenle paylaşman, ağlaman, yani ben bu anı böyle hissediyordum, yani yaşıyormuşum gibi böyle. Hatta bazen böyle gözlerim falan bile doluyordu. Daha sonrasında böyle herkese anlattığım, işte teyzemi arıyorum, teyze işte ilk yüze girdim, annemi arıyorum, işte babamı arıyorum, kim evde değilse artık onu arıyorum ve ona söylüyorum falan. Bu şekilde hayal ediyordum ve bu da bana çok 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 motivasyon sağlayan şeylerden birisiydi. Son olarak kaygı düzeyini kontrol etmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Bence en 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 önemlilerden bir tanesi kesinlikle bu. Yani kaygı düzeyinizin süreç boyunca ortada kalması gerekiyor. Yani ne kaygısızlık çok iyi ne de çok kaygı çok iyi. Aradaki düzeyi tutturmanız gerekiyor. Eğer kaygı düzeyiniz arttıysa onu düşürecek şeyler yapmanız, kaygı düzeyiniz düştüyse de onu yükseltecek şeyler yapmanız lazım. Hemen şöyle bir örnek verelim. Atıyorum ki kaygı düzeyinizi yükselteceği bir olan nedir? Tabii ki de özellikle biz öğretmenlerin, yani KPSS çalışan herkesin işte atanamazsın, atamak da çok zor, öğretmenlik hani seçilecek de meslek değil aslında. Hani bu tarz şeylere çok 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 maruz kalıyoruz ve burada düşünmeniz gereken şey şu. Ben bu yıl çalışacağım ve bu kadına bu lafını yutturacağım. <laughs> Biraz kaba olmuş olabilir, özür dilerim. Ama bu şekilde düşünmeniz gerekiyor. Yani hani ben bu yıl çalışacağım ve ona başarımı kanıtlayacağım, göstereceğim ve o zaman bana hiçbir şey söyleyemeyecek. Ve arkadaşlar gerçekten öyle oluyor. Yani ben işte çok zor değil mi diyen herkese 40. olduğumu söylediğimde nasıl yani 40. derken falan kaç puan aldın? Hani gibisine sorular devam ediyor ve böyle siz çok böyle mutlu oluyorsunuz, tatmin oluyorsunuz. Çok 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 güzel oluyor. O yüzden bu çok önemli. Atıyorum ki kaygı düzeyiniz düştü. Yani artık çok rahatsınız. Hiç umurunuzda değil. Yatıyorsunuz, televizyon, telefon, televizyon vesaire ve hiç ders çalışmıyorsunuz. Yani bu da kaygı düzeyinizin çok düştüğü anlamına geliyor. Burada yapmanız gereken şey şu. Bir yıl boyunca çalışmazsan, bak bir yıl boyunca güzelce çalışmazsan bir yıl daha bu eziyeti çekmek zorunda kalacaksın. Ama bu yıl çok güzel bir şekilde çalışırsan önümüzdeki yılı rahat atlatacaksın. Yani bunu düşünmeniz gerekiyor. Tabii ki bu çalışma sürecinde de sürekli bunu düşünmeniz lazım. Yani yeteri kadar çalışmazsam da bunca çalışmam çöpe gidecek. Yani bu yüzden olabildiğince iyi çalışmam lazım diyerek motivasyonunuzu yükseltmeye çalışmanız gerekiyor. Benim kendi çalışma sürecimde yaptığım şeyler bunlardı. Bu arada bu videoyu tabii ki Instagram'dan gelen istekler üzerine çektim. Ara ara da video çekmeyi düşünüyorum. Çalışma süreciyle alakalı vesaire. Çünkü seviyorum. Yani gerçekten sanırım bunları sevmeye başladım. Bana yine sorunuz varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Veyahut da Instagram adresimden bana mesaj atabilirsiniz. Müsait oldukça hepsine dönüş yapmaya çalışıyorum. Bazen geç bazen erken ama hepsine dönüş yapmaya çalışıyorum. Eğer dönmediysem kesinlikle görmemişimdir. Tekrar <laughs> mesaj atabilirsiniz. Şimdiden size iyi çalışmalar diliyorum. Canınızı sıkmayın. Kendinize inanın, güvenin. Çünkü başarmak inanmakla başlar.